Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MLBB hok kıyaslaması kıyasladığım seride bugün Lancelot'a benzer bir hero buldum ama Lancelot'un kadın hali gibi.
競 争から生ま れた芸術 と殺し合 いほど無 意味なものはない。
Yani bir tık bana Lancelot'u andırdı. Şimdi skill'lerini sizinle beraber inceleyeceğim. Bu arada karakteri ilk oynayışım bu. Bilmiyorum açıkçası. Sadece bu böyle tek el kılıç tutuşu falan. Böyle elinde gül falan olayı bir Lancelot'u andırdı bana.
美 しいものにはい つも手を焼かされるものだ。
Bakalım ne kadar benziyor. Şu şekilde ileri atılmıyor ama ileri atılmak yerine ileri bir üçgen kılıç kesişi gibi bir şey bırakıyor. Şöyle. Karşımızdaki de psikopat çıktı. O skill'i attıktan sonra vurup hızlanıyor bu arada. Sıkıntı. Şu karşıdaki hero'yu da bilmiyorum ki, hero'ları bilmediğim için neyin ne an ne yapacağını hiç tahmin edemiyorum yani. Şöyle küçük bir ileri atılıyor. Aynen Lancelot gibi küçük bir ileri atılıyor. Bayağı ard ardına ileri atıldığı gibi ard ardına 4-5 kılıç darbesi gerçekleştiriyor bu arada.
競争 か ら生まれた芸術と殺し合いほど無意味なものはない。
Bu arada skill'lerin pasifi mi var ayrıyetten?
臆病 者に神は微笑まない。
Sanki yetenek kullandıktan sonra skill'lerin rengi maviden yeşile dönüyor. Kim? Şöyle atayım. Harbiden yeşile döndü.
まだこれからだ。
Böyle bir pasif tetiklenme etkisi var. Bu arada ikinci yeteneğin vurduğu her kılıç darbesi ekstra can yeniliyor.
何も変わりはしない。
Bilginiz olsun. Ve ardı ardına yetenek gerçekleştirince falan herhalde şey oluyor. Bayağı güzel. Bu hero bayağı güzel arkadaşlar. Bu Lancelot main'ler buna çok rahat alışacaktır. Birkaç skill'i arda arda kullandıktan sonra düz vuruşa devam ettiğinizde büyük ihtimal belli bir kılıç darbe sayısı gerçekleştirdiğinizde ekstra bir pasif patlaması gerçekleşiyor. Ve bayağı öyle bir yıldız çiziyor yani, tam şey göremiyorum nasıl çalıştığını okuyamadığım için. Şöyle bir daha deneyelim. Bir de şunu yapalım. Ekstra atılalım, bir de bunu vuralım falan, bakalım arda arda gerçekten çok sağlam. Çok sağlam bir hero. Bayıldım.
Gerçekten çok iyi. Bu Mobile Legends'daki Lancelot karakterini bir tık andırıyor. Tam olarak Lancelot'a benzemiyor aslında ama çok rahat Lancelot oynayanların alışabileceği bir hero. Aslında mekanik de damage'i de çok iyi hero'nun. Bence mutlaka oynansın yani. Bir de şeye benziyor. Arena of Valor'daki Florentino'ya benziyor kahraman. Bayağı ileri atılıyor, vuruyor falan. Of, son bir canla kaçtım, şaka gibi. Karakter oynanış olarak dediğim gibi Arena of Valor'daki Florentino'ya benziyor. Yani mekanik ve hareket ediş şekli benziyor açıkçası. Skill'leri bir tık farklı. Ama bence Lancelot'a Florentino'dan daha çok benziyor. Bu arada Lancelot oynamayı seviyorsanız mutlaka deneyin. Yani bu büyük ihtimal solo lane hero'su. Ama jungle'da da oynanabilir gibime geldi. Çünkü pasifi çok seri tetikleniyor ve hasarı gayet iyi. Baksanıza çok iyi. Ekstra bir de slow veriyor yani hani. Kaçamazsın hero'dan. Aşırı seri hasar veriyor. Üstüne slow atıyor falan.
臆病者に神は
Seri de hero. Orman yaratıklarında gerçekleşiyor bu. Aynen. Orman yaratıklarında da gerçekleşiyor. Jungle'da çok rahat oynayabilirsiniz bu hero'yu. Deneyelim tekrar. Belli bir kılıç darbesiyle değil, bayağı arda arda skill vurduğunuz zaman gerçekleşiyor arkadaşlar bu ekstra kılıç şeyleri falan. Şu altta bir enerji barı var. Büyük ihtimal o şey böyle kılıcı arda arda kullanmanızdan kaynaklı. Evet. Sanırım o bar yükselince böyle bayağı o zaman tetiklenme ihtimali artıyor gibi. 3 skill de kullanıyor olabilirsin. Okuyamadığım için işte Çince şeylerini tam anlatamıyorum size. Hani deneyerek ben de sizinle birlikte görüyorum. Ama sanırım şu ikinci skill'i iki kez kullandığın zaman gerçekleşiyor. Bir kullandık. Şimdi ikinci kez basıyorum. Ve üçüncü skill'i basıyorum. Yok. Bunun farklı bir... Şu an 3 kez oldu. 3 kez ikinci skill'i bastığımda çalıştı.
何も変わりは
Ya belli bir yük birikimi oluyor büyük ihtimal ya. Merak ettim aslında. Tatlı bir hero çünkü hoşuma da gitti. Nasıl çalışıyor bunu öğrenmem lazım. Hero salmıyor gerçekten. Hero'dan kaçamıyorsunuz arkadaşlar. Büyük ihtimal fiziksel atak itemlerinde, bu fiziksel saldırı itemlerinde slow veren eşyalar vardır. İkinci yeteneği zaten slow veriyor. O yetenekle de o silahla da kombolayıp düşman rakibin peşini bırakmazsınız yani. Hayvan gibi de hasar verirsiniz. Adam kanser olur net yani. Mutlaka Hero'yu deneyin ve oynayın bu Hero'yu. Kaçırmayın yani.
Bu hero'ya alışın. Gerçekten mainleyeceğinize eminim ya. Benim çok hoşuma gitti. Yani şu an ilk defa oynuyorum ama karakteri bayağı sevdim ve sürekli oynayasım geldi.
競 争から生まれた芸 術と殺し合い ほど無意味。
Sürekli şu skill olayını yapasım var. Çok tatlı duruyor. Lancelot'u andırıyor ya. Yani Lancelot çok hızlı hero'lar arasında kayıp böyle kaçabiliyor, hareket edebiliyor, hedef alınamaz oluyor falan filan ama yani bu kahraman bayağı iyi.
リンを愛したか ら過去の栄光はいらない。
Yok, hero'lar kaçamaz arkadaş. Asla kaçamazsınız bu hero'dan. Seri oynansın yani.
まだこれからだ。
Atılıyor ya, bir de hedefin üstüne atılıyor yani. O kadar hasar verdiği yetmiyormuş gibi hedeflerin üzerine atılıyor.
美しい犬にはいつも手を焼かされるものだ。
Bu birimlerin içinden geçemiyor herhalde. Bir daha deneyelim mi? Ha, yok, geçiyor. Yani bazıları daha geniş menzillerden geçebiliyor. Bu bayağı dibine gitmen gerekiyor ve ince yerlerden geçebiliyor. Bazı hero'lar var bayağı kalın birimlerin arasından bile geçebiliyor yani.
競争から生まれた芸術と殺し合いほど無意味なものはない。
Bu onlardan değilmiş. Kaçamazsın, kaçamazsın. Tam bir hasar makinesi hero. Acaba Çin serverında ne kadar oynanıyordur bu hero? Yani böyle hasarı olan bir hero'yu salmazsın bence ya. Sapık gibi oynarsın net. Alıştı mı? Yani çok rahat rütbe atlatır gibi geldi bana. Hasarı çok seri, çok seri pasif tetikleniyor. Neyse son birkaç kez daha şu botu öldürelim. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım.
臆病者に神は微笑まない。
Genel olarak hero'yu anladığınızı düşünüyorum. Yani birkaç skillini ard arda kullandığınız zaman bir pasif tetiklenmesi oluyor. Ve o da ard ardına aşırı bir hasar veriyor. Hero'yu sürekli yakalıyor. Yani düşmanı sürekli yakalıyorsunuz. Yani düşman sizden kaçamıyor. Sadece birinci skill'i bir çok alakasız buldum. Yani ne alaka, ileri bir üçgen fırlatıyor falan, bir garip geldi. Onun dışında okey yani. Şöyle kule altı yapalım. Şöyle de hızlıca çıkalım. Öldük mü? Ölmedik. Ama ölüyorduk.
Bayağı tatlı ya. Ormanda denenir ya. Gerçekten ormanda çalışacağını düşünüyorum ben bu hero'nun. Neyse arkadaşlar, Lancelot sevenler ve Florentino oynayanlar, yani MLBB'de Lancelot oynayanlar ve AoV'de Florentino oynayan oyuncular bu hero'yu tercih edebilir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve düşüncelerinizi yorumda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu videoların devamı gelecek. MLBB'de olan hero'ları Honor of Kings'teki hero'larla kıyaslamaya devam edeceğim. Genelde bu seride çektiğim videolar bir ön bilgilendirme gibi olacak. O yüzden böyle aşırı bir oynanış mekaniği falan beklemeyin. Çünkü Çin serverına dediğim gibi girdiğimiz için normal maç atamıyoruz ping'den dolayı. O yüzden bir süre daha botlarla oynayıp böyle hero'ların yeteneklerini görmeye ve anlamak üzerine videolar devam edecek. Dediğim gibi düşüncelerinizi yorumda lütfen belirtin. Ona göre içeriğimizi, üretecek olduğumuz içeriğimizi ona göre belirleyelim. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.